Günaydın. Size karpuzun faydalarından bahsetmek istiyorum. Karpuzun beyaz kabuğunda sitrulin denilen bir madde bulunuyor. Vücudumuzda nitrik oksit oluşumunu arttırıyor, seviyesini arttırıyor. Bu ne işe yarıyor? Kalp damar sağlığımız için faydalı, cilt sağlığımız için faydalı ve cinsel sağlık için oldukça faydalı olduğu yapılan çalışmalarca belirtilmektedir. Kırmızı kısmında likopen var. Likopen kanser önleyici bir madde. Daha önce de bahsetmiştim. Bu madde domatesde de çok fazla bulunmakta. Kırmızı gıdalarda bol bol bulunuyor. E vitamini emilimini de arttırıyor bedenimizde. Çekirdeğinde ise bakır ve demir bulunuyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir madde. Ancak kimler nasıl tüketmeli noktasında kişiye özel beslenme seanslarımızda bunu dile getirebiliriz. Yüz yüze konuşarak, tahlillerine bakarak bireylerin yönlendirebiliriz. Ama şunu unutmamamız lazım. İçinde bol bol fruktoz var. Herhangi bir sağlık probleminiz yoksa günde 2-3 dilimden fazla tüketmeyin. Arabalar geçiyor. Hoşça kalın. <laughs>